Herkese merhaba. Bugün size şekersiz, unsuz, son derece sağlıklı bir kek yapıyorum. Üstelik bu kek ayvalı kek. Malzemelerimiz şöyle: iki tane yumurtam var. Bir bardak sütüm, çay bardağı sütüm var. Şöyle yarım çay bardağı yağım var. Şöyle bir gene bir küçük ama çay bardağı e, dut kurusu var. Rondodan geçirdim. Hatta dolu bile değil bakın. Ve şöyle bir önceki videomda tarifini paylaştığım ayva marmelatım var. Biraz yulaf unum var. Hepsi bu. Şimdi yumurtalarımızı kırarak başlayalım. Çırpalım. Rondodan geçirdiğim dut kurularını da ekliyorum. Evet. Şimdi sıvı malzemelerimi ekliyorum. Süt, yağ. Daha sonra ayva marmelatımı ekliyorum. Tekrar çırpıyorum.
Şimdi aslında bakın çok güzel kıvamlı, şöyle kıvamı çok güzel bir kekim, kek hamurum oldu aslında bakın. Şimdi birkaç kaşık da karbonatla birlikte un ekleyeceğim. Şöyle, pardon karbonat değil, kabartma tozu. Kabartma tozuma şöyle iki kaşık kadar da yulaf unu ekledim. Bunu da biraz çırpalım. Evet. Şöyle güzel bir kıvam elde ettik. Evet, bakın şöyle kekimizin kıvamı böyle oluyor. Yağladığımız kabımızı alıyoruz. Şöyle biraz daha fırça yardımıyla yayıyoruz yağı. Hatta biraz un da ekiyorum yapışmasın diye. Yulaf unu da şöyle ektim.
Ben tarçının da çok yakışacağını düşünüyorum. Bir parça da tarçın ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tarçın ekledim. Evet, şimdi yüz altmış derecede Evet, şimdi yüz altmış derecede kontrollü olarak kekimi, evet, ayvalı kekim fırından çıktı. Şimdi biraz soğumasını bekleyip dilimleyeceğim. Şekersiz ve içerisinde sadece iki kaşık yulaf unu olan bu keki mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun.